Merhaba.
Merhaba.
Bekletmedim ya.
Yo, ben de yeni geldim.
Aç mısın? Yemeğe gidelim mi? Belki orada kaşınan birkaç kişiye daha rastlarız. <laughs> O zaman bir işim var, benimle gelirsen sevinirim.
Sağ ol. Nereye gidiyoruz?
Top sahasına, kaleci seçeceğim.
Peki.
Ha. Sen benim yeni adımı biliyor musun?
Yo.
Gazete yazdı, okumadın mı? Çarıklı Milyoner.
Okumadım.
Yahu çarığımla ne uğraşırlar anlamadım.
Canım takma şu çarığa.
Ah, şu yazıyı yazan şimdi burada olsa!
Ne yapardın?
Bacağından tutup sallar denize fırlatırdım. Nasıl pike yapardı değil mi? <laughs> Boş ver gazeteciyi. Hadi top sahasına gidelim. Bizim takım bu mu?
Evet efendim.
Dökülüyorlar ya, biz kaçıncıyız?
On dördüncüyüz efendim, kümede kalma mücadelesi veriyoruz.
Yugoslav kaleciyi transfer edersek şampiyon bile oluruz.
Tabii himmetinizle beyefendi. İyi, ben bir takımı göreyim bakayım. Selamun aleyküm.
De aleyküm selam be başkan efendi.
Yugoslav antrenör sen misin?
Evet, ben Yugoslav antrenör Ahmetoviç'in bizzat.
Ben de kondisyoner Mehmedoviç.
E bu da yeni transfer edeceğimiz kaleci Kaplanoviç.
Ben de Bayramoviç. Ne bu ya, inç vinç? Ahmet Mehmet Bayram. Göreyim bakayım Kaplanoviç'i.
Koş kaleye be susak!
Gol! Hey! Bravo Bayram! Bravo Bayram!
Yumurtladı ya. Ne Kaplanoviç'i? Bu olsa olsa Tavukoviç olur. Hepinizin işine son veriyorum. Bana doğru dürüst bir Türk antrenör bulun.
Ne? Yugoslav antrenörü mü kovmuş?
Evet, herif futboldan da anlıyor.
Vah vah! Desene gitti bizim komisyon. Yahu bu adamla başımız derde girecek.
Haklısın, işler sarpa sarıyor.
Bir de hesaplara bakmaya kalkarsa ikimizi de hapse attırır vallahi. Heh. Tam seksen milyon açığımız var. Bir şeyler yapmamız lazım.
Telaşlan, otur. Bana bak, bana güveniyor musun? Elbet bu çarıklıyı alt etmenin bir yolunu bulacağım. Bana avukat Hürrem demişler.
Planımız pek başarılı olamadı sayın ortağım. Bu işi başka türlü halletmek lazım.
Ne yapacaksanız yapın, yoksa ellerimle boğacağım herifi.
Benim de sabrım kalmadı. Şeytan diyor ki al bıçağı saplasın.
Siz çıldırdınız mı? Hepimizi hapse atarlar.
Başka bir şey yapmak lazım.
Ee?
Kaza süsü vermeliyiz. Buldum! Kaza! Ortak, pikniğe çıkıyoruz.
Uzun eşek mi oynayacağız?
Saçmalama! Bu sefer dediklerimi aynen uygularsak adamı eşek cennetine yollarız. Beni dinleyin.